Parasızlık sendromundan ve sürekli gelecek kaygısından bıktınız mı? Her ay sonu cebinizin neden boşaldığını merak ediyor musunuz? Çoğu insan parayı kazanmaya odaklanır ama onu akıllıca yönetmeyi ihmal eder. Bu da finansal bir kısır döngüye yol açar ve hayallerinize ulaşmanızı engeller. Bugün, Zengin Zihinler Akademisi olarak size zenginlerin finansal özgürlüklerini borçlu oldukları, hayatlarını değiştiren yedi kritik para yönetimi alışkanlığını açıklayacağız. Bu alışkanlıkları siz de hayatınıza entegre ederek finansal geleceğinizi kökten değiştirebilirsiniz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. bir. Bütçeleme ve harcamaları titizlikle takip etme. Zenginler her kuruşun nereye gittiğini bilirler. Bütçeleme, paranızın bir harita gibi nerede olduğunu gösterir ve gereksiz savurganlıkları tespit etmenizi sağlar. Bu, kontrolü elinize almanın ilk adımıdır. Warren Buffett gibi dünyanın en zengin insanlarından bazıları bile kişisel harcamalarını titizlikle takip eder ve aşırı savurganlıktan kaçınır. Buffett'ın mütevazı yaşam tarzı, paranın değerini bilmenin en güzel örneklerinden biridir. Harcamalarınızı kaydetmek için bir bütçeleme uygulaması, Mint, YNAB kullanın veya basit bir e-tablo oluşturun. Aylık gelir ve giderlerinizi net bir şekilde görün. iki. Kendine ödeme prensibi, önce biriktir, sonra harca. Bu, finansal başarı için en önemli alışkanlıklardan biridir. Geliriniz elinize geçer geçmez, faturalardan önce kendinize, yani gelecekteki size ödeme yapın. Bu genellikle birikim veya yatırım hesabı şeklinde olur. Gelirinizin en az yüzde on yirmisini maaşınız yatar yatmaz otomatik olarak ayrı bir birikim veya yatırım hesabına aktarın. Bu, farkında bile olmadan servet oluşturmanızı sağlar. Sanki hiç o paraya sahip olmamış gibi davranın. Bankanızla otomatik transfer talimatı oluşturun. Her maaş gününde belirli bir miktarın veya yüzdesinin birikim yatırım hesabınıza aktarılmasını sağlayın. Üçüncü borç yönetimi ve azaltma stratejileri. Zenginler, kötü borçlardan, yüksek faizli tüketici kredileri, kredi kartı borçları, uzak durur ve iyi borçları, eğitim, iş yatırımı gibi getiri potansiyeli olan akıllıca kullanır. Borçsuzluk, finansal özgürlüğün temelidir. Amerikalı finans uzmanı Dave Ramsey'nin kartopu metodu borç kapatmada oldukça etkilidir. Önce en küçük borcunuzu ödemeye odaklanın. Bu borcu bitirince, bu borca ödediğiniz parayı bir sonraki en küçük borcunuza ekleyerek ödeme hızınızı artırın. Bu, motivasyonunuzu yüksek tutar. Yüksek faizli borçlarınızı listeleyin ve en yüksek faizli olanları önceliklendirin. Ekstra ödemeler yaparak bu borçlardan kurtulun. Yeni, kötü borç yapmaktan kaçının.
dört. Sürekli yatırım yapma ve bileşik faizin gücü. Zenginler, paralarını boşta bırakmak yerine onu kendileri için çalıştıran yatırımlara yönlendirirler. Bileşik faizin büyüsü sayesinde küçük yatırımlar zamanla devasa servetlere dönüşebilir. Erken başlamak en büyük avantajdır. Albert Einstein'ın "Bileşik faiz dünyanın sekizinci harikasıdır" sözü boşuna söylenmemiştir. Her ay düzenli olarak S and P beş yüz gibi geniş pazar endeks fonlarına yapılan küçük bir yatırım, yıllar içinde enflasyonun üzerinde ciddi getiriler sağlayabilir. Başlangıçta beş yüz T L ile bile başlayabilirsiniz. Banka veya aracı kurumunuz aracılığıyla düzenli olarak düşük maliyetli endeks fonlarına, E T F'ler veya hisse senetlerine yatırım yapın. Küçük miktarlarla başlayın ama tutarlı olun. beş. Finansal eğitim ve okuryazarlığa yatırım yapma. Zenginler, paranın nasıl çalıştığını öğrenmeye ve finansal bilgilerini sürekli geliştirmeye büyük önem verirler. Bu, akıllı kararlar almanın ve fırsatları görmenin anahtarıdır. Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Yoksul Babası gibi kitaplar veya finansal podcastler, insanların para ve yatırım hakkındaki düşüncelerini kökten değiştirmiştir. Bilgi en değerli sermayenizdir. Her ay bir finans kitabı okumak veya bir finansal podcast dinlemek için zaman ayırın. Yatırım seminerlerine katılın veya çevrimiçi finans kursları takip edin. Finansal okuryazarlığınızı artırın. altı. Birden fazla gelir akışı yaratma. Tek bir gelir kaynağına bağımlı kalmak risktir. Zenginler riskleri dağıtmak ve servetlerini artırmak için aktif, iş ve pasif, yatırım, kira geliri, dijital ürünler birden fazla gelir akışı oluşturur. Gayrimenkul yatırımı, temettü veren hisse senetleri, çevrimiçi kurslar veya bir yan işletme kurmak, birden fazla gelir akışı yaratmanın yaygın yollarıdır. Bir gelirin azalması durumunda diğerleri sizi destekler. Mevcut yeteneklerinizi veya hobilerinizi kullanarak ek gelir elde etme yollarını araştırın. Serbest çalışma, dijital ürün satışı veya küçük bir e-ticaret sitesi kurmak gibi seçenekleri değerlendirin. yedi. Finansal hedefler belirleme ve düzenli gözden geçirme. Zenginler nereye gittiklerini bilirler. Net, ölçülebilir finansal hedefler belirler. Emeklilik, ev satın alma, çocukların eğitimi ve bu hedeflere ulaşmak için bir yol haritası çizerler. Düzenli olarak ilerlemelerini kontrol ederler. Bir yıllık, beş yıllık ve on yıllık finansal hedefler belirleyin. Örneğin, üç yıl içinde yüz bin T L yatırım birikimi yapmak gibi spesifik ve ölçülebilir hedefler koyun. Aylık veya üç aylık dönemlerde bu hedeflere ne kadar yaklaştığınızı gözden geçirin. Smart hedefler belirleyin. Spesifik, Measurable, achievable, relevant, time-bound. Bu hedefleri yazın ve görünür bir yere asın. Finansal ilerlemenizi takip edin ve gerekirse planınızı güncelleyin. İşte Zengin Zihinler Akademisi olarak size sunduğumuz, zenginlerin finansal yolculuklarında uyguladığı yedi kritik para yönetimi alışkanlığı. Bu alışkanlıklar sadece nasıl sorusuna değil, aynı zamanda neden sorusuna da odaklanarak size bir zihniyet dönüşümü sunar. Unutmayın, finansal özgürlük bir anda değil, küçük ama tutarlı adımlarla inşa edilir. Bugün başlayacağınız her adım, yarınki finansal başarınızın temelini atacaktır. Kendinize ve geleceğinize yatırım yapmaktan asla vazgeçmeyin. Siz de zengin bir zihniyete sahip olabilirsiniz. Zengin Zihinler Akademisi'ne abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakın ve yorumlarda sizin için en değerli alışkanlığın hangisi olduğunu bizimle paylaşın. Belki de sizin bir alışkanlığınız daha vardır. Hadi konuşalım.